Bugün Oniki etkinliğine eticaret ve e-ihracatın kalbinin attığı yer olarak sponsor olmayı tercih ettik. Çünkü buradaki yapılanmalarda yeni nesil bir üst sektörün desteklenmesi ve network iletişimi için yepyeni bir deneme yapıldı. Bu anlamda hem sektöre hem de ekosisteme faydalı olacağını düşündüğümüz bir etkinlikti. Bu anlamda bu deneyimi hep beraber bugün yaşayacağımız için çok mutlu hissediyoruz kendimizi. Umarım herkes için başarılı ve keyifli bir network etkinliği olacaktır.
Oniki platformu önemli bir platform, yenilikçi bir platform. Uyumsoft'ta teknoloji ve inovasyon şirketi olarak, yenilikçi bir şirket olarak böyle bir platforma destek veriyor. E-ticaret bildiğiniz gibi Türkiye'de 450 bin firma e-ticaret yapıyor ve biz de yazılım çözümlerimizle bu sektöre önemli bir katma değer sağlıyoruz. Dolayısıyla Oniki platformunun bugünkü ilk etkinliğinde bütün sektör bir araya geldik ve devamında da yine desteklemeye devam edeceğiz. Uyumsoft bütün e-ticaret yapanların ve KOBİ'lerin dijital dönüşüm sürecinde kendilerine destek olacak. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum. Birlikte olduğumuz için de kıvanç duydum. Valla yeni bir etkinlik ilk defa hayata geçiriliyor. Bunun heyecanıyla insanlar bu arada toplandı. Malumunuz ben de açılış konuşmalarında nacizane yer aldım. Şu ana kadar her şey keyifli gidiyor. Tabii teknoloji işin içerisinde olduğu zaman aksaklıklar her zaman oluyor maalesef. Yazılım her zaman kontrol edilmesi gereken bir süreç ama bu bir deneyim. Bütün sponsorlarımızla, katılımcılarla, konuşmacılarla eşleştirmelerde de başarılı eşleştirmeler olduğunu görüyoruz. Ama tamamen teknik altyapıdan kaynaklı bazı sıkıntılarımız oluştu ama bir sonraki etkinlikte giderileceği, buradan alınacak olan feedbacklerle yoluna gireceği çok da belli. Önemli olan buradaki sinerji, insanların bir arada oluyor olması ve bu kalabalığı gerçekten bu işe başlangıçta anlatıldığı seviyede inandıklarının göstergesi. Dolayısıyla hoşgörü kazanacaktır. Bazı aksaklıklar observe edilir. Önemli olan günün sonundaki kazandıklarımızdır. Bir sonrakine de desteklerle beraber daha iyi sonuçlarla sürecimizi tamamlamış olacağız. Uyumsoft olarak da sizlere başarılar diliyorum. Kolaylıklar diliyorum. Burada yer aldığınız için de kutluyorum.